Alo.
Merhaba, buyurun efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, ben Bursa'dan arıyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz tekrar.
Ee, teşekkür ederim. Ee, ya benim e, hoca hanıma bir sorum olacak.
Buyurun hanımefendi.
Ee, ben ben e, şu an altı aylık bir kızım var. yedi yaşında bir tane daha kızım var benim.
Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın.
Ee, bu altı aylık kızıma ben hamileliğim benim e, kadın yollarında bir kanser e, şüphesinden sonra doktorun tavsiyesiyle yaptım ben bu kızımı.
Hı.
Ee, çok zorlu bir hamilelik sürecim geçti. Ee, ve hani e, hiçbir zaman kalkıp ne yemek yiyebiliyordum ne su içebiliyordum. Bu zorlu bir hamilelik sürecinde e, eşim m, telefonla birisiyle mesajlaşırken e, yakaladım ben. altı ay boyunca yani. Ve bunu ben kızımın doğumuna e, gün almaya giderken on beş gün öncesi e, fark ettim. E, telefonda yani bildiğin sabah yedide işte işe giderken başlamış yazmaya, gece on iki bire kadar. Benim zoruma giden de ben koltukta e, canımla uğraşırken e, o o şekilde davranması, o şekilde yapması. Hatasının farkına vardı, çok pişman oldu. E, geç, e, tamam dedim çünkü hani hiçbir şekilde yapabileceğim başka hiçbir şey yok. Çünkü doğumuma on beş gün kalmış ve o kadar zorlu bir süreç geçirdim ki yani benim hastaneye güle oynaya doğum e, günü, bebeğimi kucağıma alma günü e, gitmem gerekirken ben ağlaya ağlaya gittim. Bu benim çok zoruma gitti.
Evet, haklısınız.
E, tamam dedim. Bu sefer de işte şimdi e, can e, internetten bir oyunda yine biriyle yazışırken gördüm. İşte günaydın güzelim, tamam tatlım gibisinden yazılar. E, çok zoruma gitti. Hiçbir şekilde bir şey de yapamıyorum. İki tane çocuğum var ve ikinci evliliğim. Bunları hiçbir şekilde ne annesi ne babası bırakmak istiyorum. Hani dünyalar güzel iki tane de evladım var.
Allah bağışlasın canım, Allah bağışlasın.
Ee, Allah razı olsun. Yani bilmiyorum ne yapacağımı. Çok şaşkın bir durumdayım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Allah kolaylık versin.
Sağ olun. Buyurunuz efendim.
Estağfurullah. Bu tip durumlarda mutlaka bir aile danışmanına gidilmeli. Ben tamam yaptım, ettim, bıraktımla kalmamalı. Gerçekten pişman olmuş ve bırakmış da olabilir ama dışarıdan birisinin gözüyle bunun bir aile için felaket sebebi olduğu, bunun bir kadının psikolojisinin dağılma sebebini olduğunu birilerinin, dışarıdan birilerinin, uzman birilerinin ağzından duyması lazım. Bir de Allah bizi toplum olarak iyi etsin inşallah.
Amin.
Kadınlar evli erkekleri ayartarak ya da bir işte böyle parantez arası yanlış ilişkiler yaparak bir başka kadına zarar veriyor.
Evet.
Kendi hayatı için kaygan bir zemin oluşturuyor. Zarar verenin zarar görmesi mukadderdir. Kim zarar verirse kendi göreceği zarara hazırlansın. Bu kadar dünya, ben ettim buldum, şey ettim yaptım öylece kaldı dünyası değildir. Allah yapanın yanına bırakmaz.
Etme bulma dünyası.
Ha, kesinlikle. Hani diyoruz ya, çorbana ne doğrarsan kaşığına o gelir.
Ne güzel bir söz.
Tarlaya ne ekersen onu biçersin.
Doğru. Onu biçersin.
O yüzden de haramla başlamış bir ilişkiden zaten hayır çıkmaz. Ee, bir başkasını aldatan kadın kendi eşi de kendisini aldattığında ne cevap verecek? Benzer bir şeyle karşılaştı, benzer bir şeyle imtihan oldu diyelim. Sen başkasının ahlakını koru ki senin eşinin ahlakı için de Allah yardım etsin. Do-
Haramdan sakınmak için, çok özür dilerim Saliha Hanım, e, Saliha ablacığım sözünüzü kestim.
Estağfurullah. Buyurun, rica ederim.
Haramdan sakınmak için bazı erkekler e, bu e, beraberliklerine işte dini e, nikah motifi e, uygulamaya e, çalışıyorlar. Böyle bir durumu belki konuyla alakası yok ama şu anda parantez içerisinde ben yine sizden bu konuda e, bir aile terapisti olarak, fıkhi yönden değil ama aile terapisti olarak nasıl bir bakış e, sergilersiniz, ne söylersiniz?
Evet. Hı hı. Şimdi efendim, bunun te...
E, bu da bir yol olarak uygulanıyor çünkü.
Evet, ne yazık ki uygulanıyor. Müslümanım, Müslüman din izin veriyor mantığıyla yapılıyor.
Hı hı. Evet, bunu kullanarak bunu yapmaya çalışanlar var.
Bir, evet, şimdi bir, bunun bir iki tık öncesine gidelim. Eşiyle iyi, çocuklarıyla iyi, cinsel hayatı iyi, iletişim iyi, ekonomisi iyi. Böyle bir ikinci eş arayışı yoktu. Ne oldu?
Heh, değil mi?
Birileriyle yanlış bir ilişki kurma, onu geliştirme, ondan sonra bu defa buna müsaade etme, anlayışının buna müsaade etmesi ile yanlış bir kanala giriyor. Yanlış bir kanala girdiği zaman iki tarafta da duygu oluşuyor. Ondan sonra dini nikah gündeme geliyor. Dini nikah böyle mi yapılır? Allah böyle mi yapın dedi. Bunun usulü bu mudur? Sen bir defa ihanet ediyorsun, bir defa eşini aldatıyorsun. Ondan sonra dini nikah, bizim dini nikahımız var. O zaman Müslüman olunca da dini nikah olunca o benim eşim, senin nasıl hakkın hukukun varsa onun da var. Hayır, senin böyle bir arayışın yoktu. Böyle bir ihtiyacın yoktu. Nereden çıktı bu ikinci nikah, ikinci eş nikah nereden çıktı? Ve üstelik yani bizim medeni hukuk varken neden nikahsız bir eş olmaya razı oluyor? Resmi nikah olmayan, hiçbir hakkı olmayan neden? Neden?
Arkadaşlar bunu bir alt yazıya yazı verelim lütfen.
Yani dolayısıyla bir kadının bunu hem cinsine yapmaması lazım, bunu kendisine yapmaması lazım. Allah harama yaklaşmayın derken gözlerinizi koruyun diyor. Erkeklerin tesettürü de gözlerinin koruması bir noktada, kalplerini koruması, kendisini uzak tutması. Öyle erkekler biliyorum ki kendini bu konuda erkek kadınlar, çok özür diliyorum.
Estağfurullah.
Bu burada hani söylemek ne derece doğru bilmiyorum ama kadınlar teklif ediyor. Ama buna rağmen ben evliyim lütfen haddinizi bilin diyor mesela.
Evet.
Öyle erkekler tanıyorum ki elini öpesim geliyor benim. Ahlakını koruyor. Şu dönemde insanın ahlakını koruması ne kadar zor. Kadını da erkeği de birbirlerinin gözüne bakıyorlar. Yeşil ışık var mı yok mu? Bu ne saçma, <laughs> bu ne saçma bir şey.
Çing! <laughs> Işık yandı, hadi takılayım gideyim peşine.
Aynen öyle. Bu kadar yani bu kadar ucuz mu?
Vallahi doğru.
İnsanın ahlakı bu kadar basit mi?
Doğru efendim.
Hanımına sadakatsizlik yapmak, erkeğine sadakatsizlik yapmak bu kadar ucuz mu?
Bu kadar kolay mı?
İnanın maneviyatı tarumar oluyor. Allah bunun bedelini ödetir. Pek çok şeyle ödetir. Bunu nasıl göze alıyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.